Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar gördüğünüz üzere video başlamış. Neyse arkadaşlar, biz videonun açılışını hızlı yapalım. Evet arkadaşlar, bugün fakir kendine bir ev yapıyor. Bakalım fakir nasıl bir ev yapıyor. Şöyle tahta vermiş bugün, yani odundan yapıyorlar bugün. Fakircim odundan ev yapıyorsun ama biraz güzel yap bence. Cam yok galiba yine. Ama şöyle aferin fakir, güzel bence, dekorasyonu güzel yapıyor. Hani bir siyah bir beyaz ama bence daha iyi bir şeyler beklerdim senden fakir. Ama bak orayı yapma ya. Ya fakir gözünden düştün ya. Arkadaşlar orada bir tahta kırdı, gördünüz mü? Hiç tahta bırakmadı yani. Yani fakir bu kadar da uyuşuk olmazsın be birader. Şimdi arkadaşlar şöyle kapısını koydu. Şöyle bence bir kapı girişine güzel bir dekorasyon yapar. Aa, vurma tavuğa, canlıları vurmayacaksın kardeşim. Şöyle güzel, aferin. Bence ışıklandırmasını iyi yaptı. Köşelere birer tane meşale koydu ama bu kadar mıydı? Zengin evini yapmaya başladı ya. Fakir ama senden daha iyi performans beklerdim. Oo arkadaşlar, zengin yerden yüksek yapıyor. Arkadaşlar ama zenginin girişi yaptı abi. Tabi giriş çok önemli bence. Bence benim için de giriş çok önemli. Abi zengin nasıl bir ev yapıyor ya? Ama çok mantıklıca kullanıyor. Baksanıza arkadaşlar, fakirin evine, zenginin evine. Fakir direkt yere bir tane ev yaptı ama zengini görüyorsunuz. Bence güzel. Ufak ufak detaylar da koyuyor. Bence çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlar detaylandırma çok önemli. Evet, detaylarını güzel yaptı. Arkadaşlar bakın, çok süper. Şimdi o alta detay abi, ne karıştırıyor ne şey, detayını atıyor adam ya. Çok iyi. Şöyle güzelimden. Arkadaşlar zengin derken yani hani zengin, yani zenginin düşüncesi, fakirin düşüncesi, ikisine de aynı şeyi verdik. Bence bak abi bu ne yapıyor? Aa, abi giriş çok iyi olmadı mı? Hani yerden yüksek iki basamak. Bence merdiven verseydiniz bu adama, bu adam var ya çok süper bir şey yapardı. Abi evin içine ev yaptı ya. Abi, adam bir de cam eklesin var ya. Sunrooflu ev. Tabi şaka yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bence çok süper yaptı. Evin içine ev yaptı adam. İki katlı ev yaptı. Ne soğuk ne sıcak geçirir maşallah dermişim. Abi bakın tavana da beyaz odunla diyor. Acaba ben dedim kahverengi odunla devam mı eder dedim ama yok. Beyaz odunla gidiyor. Süper oldu. Ben zengin, sen bu işi çözmüşsün. Bakın fakirin yaptığı sistemi yaptı. Köşelere birer tane koydu. Aa abi ben bunu beklemiyordum ya. Abi dekor da yaptı ya. Adam girişine meşale koydu. Abi çok iyi ama bak arkada bir blok kalmış, o gözümden kaçmış demek.
Hepinize merhaba, yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, videodan videoya geçiyoruz.
Bugün de köylü zombi.
Bu videoda benim videom arkadaşlar. Short videosunu daha
Siz oraya kim koydu? Kesin Herobrine'in işi. Herobrine senin önceki videoda öldüremediğim.
atalı birkaç dakika oldu arkadaşlar. Gidip beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, ne yazıyor?
Ve arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Her abone 10 blok. Burada ne yazıyor? Hemen gitmeliyim. Her like 4 blok. Arkadaşlar şimdi hemen abone olmalısınız.
Sizleri seviyorum canlar. Şimdi short videomuzu yorumlayalım.
Hemen hemen like atın arkadaşlar. Hemen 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 hemen.
Evet arkadaşlar, short videomuzda ki amaç köylüyü, zombiyi Yani kurtarmaktı.
Like atın, bekliyorum arkadaşlar. Aa, orasına ne oldu? Arkadaşlar like at. Evet arkadaşlar, like attınız, abone oldunuz.
Evet, sizlerin like atmasıyla beraber zombiyi, köylüyü ve küçük köylüyü kurtardık arkadaşlar.
Hemen kurtarmam lazım köylüyü. Gel köylü. Gel sen de küçük köylü. Gelin gelin gelin. Arkadaşlar zombiyi kurtarayım mı, lava mı atayım?
Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı
Bence kurtarayım, bu da bir canlı sonuçta. Değil mi? Kurtarayım mı seni?
Bence kurtarayım, o da bir canlı sonuçta.
unutmayın. Bye bye bye.
Değil mi? Kurtarayım mı seni?
Evet, zombi seni de kurtardım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.